Dibinde meliyor.
Sanki yarında bana.
Bir kuzu da taş dibinde meliyor.
Onu da iki olmuş.
Komşular da bulamamış geliyor.
Bana şu ceketin işini bu.
YiTiRdİm YaVrUmU SeL KeNaRıNdA. YiTiRdİm YaVrUmU SeL KeNaRıNdA. Dağlara saldırdım seyikler gibi. Dağlara saldırdım geyikler gibi. Ararım yavrumu
Taş kenarı.
taş kenarında.
Evet. Değiştir.
Bilmiyorum ki.
Evet, kes şeyi.
Durma güzel durma, doldur destini.
Doldur destini.
Durma güzel durma, doldur destini.
Durma destini.
Salın salın indim pınara. Salın salın indim pınara. Kara kara gözler hediyem sende. Kara kara gözler hediyem sende. Bir arzumda kaldı be yarim o güzel kıza. Salın salın indim pınara. Kınalamış on parmağın üstünü. Kınalamış on parmağın üstünü. Salın salın indim pınara.
Sağ ol Hayri abi. İyi stres attırdın.
Var ol Hayri, var ol.
Diline sağlık. Güzel sesin var.
Eskilerden söyle amına koyduğumun eskilerden bir seher vaktinde indim dağlara, iter şeytan güldüm dağ yaralara. Söyle şunu amına koyayım.
Bilmiyorum ya.